Çalacağım.
爆能器已部署。
B 区发现敌人，完美。
Kafasına kırdım.
Çöz çöz çöz.
目标已除。
Çöz abi çöz, gelemez.
守方获胜。
我可以换个超能力吗？
Karşı bot var.
再接再厉。
Bot evet.
Az önce birisini koşarken vuramadı gerçekten botlar.
Bilemiyoruz, dur bakalım çözeceğiz. Hepiniz oraya gidiyorsunuz. Ben A döndüm. Bir sudayım.
Ben de A'dayım ya abi.
İşte koca yürekli bir adam.
Şimdi
Abi bak bak.
Efendim? Bir dakika.
Ben sis mi atıyorum? Tamam tamam.
Lan ne oldu lan? Heh.
Buraya ışınlanacak.
Vallahi Pink geldi.
gelirlerse.
Boş burası. Ha sen champion
Teleportta var mı? Dönüyorum.
爆能器落在 B 区。
Spike düştü.
99. Canı yok.
B 区发现爆能器。
Önümde önümde.
70 vurdum kanka ben de. 90 70 ne yapıyor?
Codex kaç
90 70 vurdum. 90
发现敌人。
160.
100, 120, 130, 140, 160, 170.
Neyim varmış burada ya?
30 da kendine can vermişti. Spike aldılar bu arada, dönebilirler.
一名敌人。
Helal.
Helal.
Helal lan.
Aferin kendinize.
Ben olsam bu çocuğa da güvenirdim.
Haka izle izle öğren.
对付黑梦，我有我的秘密武器，布洛芬。
Tamam.
Kenzi cross'unu çaldım, haberin olsun.
Nasıl çalıyor la? Nasıl alınıyor ki?
Alınmıyor kanka. Onun cross'una bakarak yapıyorum.
Hı.
Bak gözümün içine bak. Kenzi gözümün içine bak. Helal ediyor mu? Helal ediyor mu? Kafa salla. Ediyormuş, tamam.
投放烟幕，在这儿。多名敌人，
Oğlum.
120 vurdum. Sage midde.
Kedimi çaldılar. Kedimi.
Çok kafamı karıştırdı Haka ya. Çok yavaş oynuyor.
Ben ne yaptım?
Sağında sağında.
爆能器最后一人，攻方
Arkam var ya.
Ya
获胜。
对付黑梦，我有我的秘密武器，部落分。
Emir oyuna mı küstü ya? Emir,
Yo. Efendim abi.
sen niye bot gibi oynuyorsun abi?
Tamam.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum Emir, sen eskiden iyi oynuyordun.
来装弹。
Ne oldu birden?
Artık o değil.
Vallahi abi eski halimden eser yok şu an.
霓虹跑得再快，绊他一下不就完事儿了？
Benim belam nerede belam?
İnşallah bir gün abi.
Oho,
B boş gibi. A var mı? Ona göre geleceğim.
gözükmüyor. Murat diyor ki vuramıyorum
İyi.
B de
Fake
zaten.
gözükmüyor.
yaptı.
Var lan var lan var.
55 vurdum bu içerisinde ona.
Oo lan ben kaç defa vurdum?
Murat vurdu bir tane.
Oğlum ben...
Kime?
Lan çalmış Sage kim Haka? Haka ya
Öyle çimlerin yanında
Oğlum
klasikle adam vurmaya
atıyor.
ben ne bileyim
çalışıyorum. Sen
Bizim yanımızda atıyor.
adam bana aim aldı, ben de adamı vurdum.
niye çalıyorsun ki?
Ben ne yapayım kanka?
Klasikle vuruyordum ya.
还剩一名敌人。
104 vurmuşum ona.
Sen
Sage
Hey, kanka
kusura bakma,
neredeydi?
100 yok.
bilmiyordum yani.
Bir şey diyeyim, 104 o kadar da maytap bir sayı değil.
Görmedim. Klasik.
Buradayım abi. Ama rakip seyirci bilmiyorum.
Bitti mi?
B'ye gitti herhalde.
Bence de B'ye gitti bu arada.
Tamam sen kal orada, ben B'ye gidiyorum. Tam var bu. Rankın ama düşük. Biz elmasız.
Kendi gel.
多重烟幕，
Barbaros ne yapıyorsun? Sen manzarayı mı izliyorsun?
剩余30秒。
Murat bizim barba ya. Hatırlamıyor musun?
Murat mı? Bizim Barbo mu? Na, Gedo muydu la onun adı neydi? O mu?
Abi hepiniz mi döndünüz? Ben A'ya dönüyorum.
剩余 10 秒。
Tam var bu. Şey olsun. Yer olsun hemen alacağım.
Abi bu çocuk nerede?
Bilmiyorum ki. Bakacağız.
Sen şuraya bir çek zaten kazan. Bence AFK bu arada ya. Biz boşuna arıyoruz.
守方获 胜。
Bence de.
Hayır vurdu bir tanesini ama. Bir tane adam vurdu bizden.
Ya Beyza
Kendi base'inde pusuyormuş.
Bu
pusuyormuş ya.
Salak.
yazmış ya oğlum, AFK olsa yazamazdı. Yazı yazmış.
Yok ya, Beyza
Hadi ya.
Tamam.
pusuyordu.
在这儿。
Bizim ta önceden Murat. İlk zamanlardan. Valorant'ın ta böyle ilk başta kurduk ya.
可以帮 我买这个吗？
O zamanlardan beri var bu. Tabi şimdi okul falan gittiği için okula sınavlara falan çalışıyordu.
霓虹跑得再快，绊他一下不就完事儿了？
A var mı? Seri.
A gözükmüyor şu an.
Var.
Var.
Base tarafında mı?
Aa var abi.
Tamam base tarafında varmış.
Bir kişi var.
Aynen.
爆能器落在 A 区，落在 A 区，落在 A 区。
还剩一名敌人，
Valla hem Emir vurdu hem ben vurdum valla.
厉害啊！守方获胜。
İstesek yapamayız ya.
Sakat ya.
Oo, OP. Abi köken operatör.
对面真是打 得 一团糟。
At at bana at. Bana at. Sen oynama be.
Neredesin abi?
Ha.
Al abi al.
Oo.
Elindeki Vandal ne kadar güzelmiş. Bak, Phantom ne güzel lan. Aa. Phantom'un sesi var lan.
Bakayım. Bir yollasana bakacağım merak.
Bakma lan. Bunun yok lan. Bunun inceleme şey de farklı lan.
Güzel ya. Hadi gelsin bakalım bir bela atalım.
Atacaksan salayım.
Yok be ya. Gelmiyorlar ki.
Ben oynamıyorum ya. Güzel. Ben de oynayamam.
Nerede öldü?
Sol tarafından. O ne lan? Yarım saattir dolanıyorum.
Kanka ses yapma, geliyorlar.
Allah Allah.
Helal.
Reyna midde.
在这儿，
Şurada.
Reyna öldü abi. Reyna öldü öldü.
Öldü öldü.
Öldü.
小心这里，A 区发现敌人。
Bu ne ara oraya gitti ya?
爆能器落在 A 区，
Helal.
Bana inşallah gelmez.
Oğlum ne güzel silah ya.
Evet bayağı iyi.
Kanka onun inceleme efektine baksana.
Oğlum bu protokol sensin lan.
Tamam, inceleme efektine baksana, değişmiş.
剩余30 秒，
Ananı avradını.
Efekti eklendi. Abi onu inceleme efektine baksana. Bir değişmiş mi?
还剩一名。
Aa bak değişmiş. Düzeltmişler. Önceden hepsinde aynı şeyi gösteriyor.
给我滚开！
守方获胜。
Oy. Video kaydı var mı lan? Çok güzel şey çıktı ha.
Var tabii canım.
我的大招好了，
攻防转换前最后一回合。
Olur olur.
把钱都花光吧。
Kaka.
Gel.
Vandal ister misin?
Teşekkür ediyorum.
Odin çek vereyim.
Vandal ister misin?
At isten silah atabilirim.
Odin çek vereyim.
Odin.
İsteyin.
Alım. <laughs> Şerefsiz.
Yok bir şey değil.
Eko kalırsam sorumlusu Aka. <laughs>
霓虹跑得再快，绊他一下不就 完事了？
Alsana bana abi hızlı. Hızlı al.
Ah. Benden hızlısı mezarda.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Almadım.
Aldım ya bastım. Para da gitti.
Abi ben al gitti mi?
Bak bakın arkana bak. Oğlum elinde ya işte. Değil mi?
Değil. Ben almayacak sandım.
Nasıl değil bastım ama.
Bulldog aldım.
Onun yesinde vurdu ya.
爆 能器已部署。
Abi adam B'ye kurmuş nasıl oluyor?
Kurmuşlar lan.
B'ye gitmişler demek.
B'de bizden adam yok mu?
Can Sage var.
Yokmuş.
小心，必须发现敌人！睡个好觉。
56 vurdum ya.
İşaret at.
直面恐惧吧！
Oha! No vurdu bu arada. Nisi vurdu. Asem abi.
嗨，你惹毛我了！
A'ya gidiyor.
Abi bomba patlayacak da.
面对现实吧。
Oy!
Şşt, sakin.
Patlayacak gibi ya.
Patlamadı.
Relax.
我也这么想的。
Patlayacak gibi.
Patlamaz.
Yok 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 yok.
守方获胜。
Yusuf gördün mü Neon'u nasıl vurduğumu?
Gördüm gördüm abi.
Ya.
İki kere Nisi vurdu.
上半场我方赢家。
Bu dakika kaçmış burada?
Benim
Dakikaya bakmam lazım benim hemen. Gözükmüyor ki. Neyse buluruz ya. Gitti ya. Silah gitti ya. Üf.
Ha Haka 3 el sonra 8 kill almış. Ben Haka'dan düşük almıştım.
Murat görüyor musun Murat? Fena ama silah çok güzel ya. Çok bayıldım yani desenine. Evet. Emir kill aldı, kıyamet kopacak şimdi.
我准备好了，贤者，我们来洗。
Baksana ses soluğu çıkmıyor Emir'in artık Murat.
Nasıl ya?
危机解除。
Abi benim attığım körde kimse nasıl etkilenmedi?
Aman aman. Bilmiyorum.
必去发现敌人。
爆能器已部署。
Ah be. Full odak oynuyor.
O 3.
最后一人。
81 Reyna TP'den gelebilir. Rahat oyna. TP'den geldi. Kaç vurdun ya?
我的问题。
Nasıl ölmedi ya?
Barba uzun yazı gelmez.
守方获胜。
对付 黑梦，我有我的秘密武器——布洛芬。
Kısa yazman lazım. Parası olan kaldı mı? Para kaldı mı hiç elinizde ya?
Sıfır.
150 kaldı abi.
150 etmez.
Ya 400 var şu anda. Eko bırakacağım kendime ya biraz.
圣伯乐的计划 要 可以给我买把枪吗？
Hatta şunu bir tanesi alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız canınız sağ olsun.
谢了。
Aldım aldım.
Teşekkür ederim.
Aldım. Rica ederim.
Kenzi sendeyim.
Kırsana duvarı.
Bura var, bura var.
Duvarı kırsana. Güven bana duvarı kır. Güven bana duvarı kır.
Bekle Kenzi.
Varsa ölecek.
禁止偷看，
Kimse yok.
尝尝这个。
Bekle arkamdan geliyor.
Vurdun mu? Helal.
Neon burada.
Oy ben kaçtım.
Var mı?
Arkamız geldi de.
Tamam siz spike kurun.
爆能器落在B 区。
准备消灭。B 区发现敌人。
Beni izleyen var mıydı?
Champion yok Murat, biliyor musun? No.
Oo, şey çekmiş.
Aa, ben çok kötü kaldım.
KNT çekmiş.
还剩一名敌人，
Aynı şekilde abi.
Helal.
最后一人。
Ah be, iki vurmuşum sadece. Yusuf aldın sen onu. Hiçbir şey yok onun.
剩余30秒。
Bilerek buraya oynuyorum bu arada. TP atacağım.
Zamanı oynuyor, zamanı oynuyor.
Yok hangi zaman oynasa bile kazanamaz oğlum. Win'i bana verecek.
Bomba bizde.
Helal sana.
Helal.
力挽狂澜。
Tam bomba bizde olsun oğlum. En çok kill ben almışım.
这次他们一定会拼尽
赛点。
Onu demedim ki maçı kaybederiz dedim.
全力，做好准备。
Şeyi.
Tamam kanki.
Spectre alalım arkadaşlar.
<laughs> Abi drop atabilirim ya. İste iste. Param var benim.
Yok yok. Hayır gerek yok. Spectre oynarım ben.
Abi son el zaten ya.
İyi hadi tamam. Ne alayım? Al Vandal al.
霓虹跑得再快，绊他一下不就完事儿了？
Bana göre.
Thank you.
Ultim de var benim zaten.
Tamam.
Bu gene aynı yere mi çıktı ya ucube?
Aynen.
Olabilir.
禁止偷看。
Nerede işaret?
尝尝这个，聪明皮闭嘴吧你！
Sola bak.
Sen hayırdır ya.
Sola bak yerim.
上
Sen hayırdır ya.
Ben mi çaldım?
Şeyde camda.
Ben çalmadım.
Sen değil ya, ben karşı taraf.
Bekle. Solda olabilir.
Camda var.
在这儿。
Yokmuş.
Helal sana. Tamam gel kur.
Vurdum.
He lan bomba bendeymiş sorry.
Gel base tarafından.
Ben buraya campleyeceğim.
爆能器已部署。
Valla Murat bilmiyorum.
Reyna geliyor.
Var ama.
Reyna geliyor. Acele etmeyin.
Uzundan mı geliyor?
Acele etme.
Nasıl lan? 70 vurdum.
最后一人，还剩一名
Ne?
Abi.
敌人。
Abi sürüyor oyun abi.
Nereden biliyor bunu oradan biliyor?
Abi evde evde.
你自己 好好
Aa
Ya rahat ol
你自己好，
değilmiş lan.
abi.
我还是会赢，继续赢，一直赢，
One tap yapıyorum burada bak. One
Helal helal.
赢到不想赢。
tap yapıyorum kardeş. Sen rahat olun ya. Ya Murat.
Hakan sen nasıl öldün?
Bilmiyorum ki adam çıkar çıkmaz WhatsApp attı bana. Benim yerime de bilmiyordu.
Evet.
Reyna da öldü.
Senin intikamını aldım ben kardeşim.
Reyna nasıl öldü?
Bilmiyorum ki.
Ben şeyi attım.
Beynim error verdi ya o sahnede.
Murat nasıl abim, iyi mi?
Kör attım.
One time nasıl yaptık?